Şimdi açık söyleyeyim, ben videoyu ikinciye izliyorum. Daha önceden video çekmeden önce de bir izlemiştim. O zaman da şaşırdım ama halen o şaşkınlığı üzerimden attığımı söyleyemem. Beklediğimden çok daha iyi bir İngilizcesi olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi Kıvanç Tatlıtuğ'un İngilizcesi gerçekten çok iyi, çok akıcı bir İngilizce konuşuyor ama düzeltmesi gereken ya da hani böyle hata diyebileceğimiz tek bir nokta var. Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün şahsen benim de çok severek takip ettiğim Kıvanç Tatlıtuğ'un İngilizcesini inceleyeceğiz ve sizlerin de benim gibi çok şaşıracağınıza eminim. O zaman ben kulaklığımı takıyorum ve videomuza geçiyoruz. Kelebeğin Rüyası filmiyle alakalı vermiş olduğu bir röportaj.
The preparation process just started after Yılmaz Erdoğan just offered me this phenomenal scenario,
Evet, senaryo değişinde fazla Türkçeden etki var. Yani maalesef Türkçesi de aynı olan kelimelerde kurtulamıyoruz bundan.
phenomenal story, which was telling about the miserable life of this poet. And he just gave me one of the review, which was, belonged to Muzaffer Tayyip Uslu, the character,
Evet, karakterde o olmadı gerçekten. Karakteri güzel söylüyor.
the character I was gonna act in the movie. And I was like, the reason he gave me that review, just because of he wanted me to read, he wanted me to describe and try to understand the sentence, the vision of those poets, the sense of humor of those poets, and try to find out some clues. Muzaffer had like a couple defects, which was he had a back problem, he was hump, and he had also a problem like affair with his left leg, which was just forcing him
Ama genel olarak da şunu söyleyeyim, yani telaffuzu, akıcılığı, yani bu arada konuşmaya önceden çalıştığı belli ama çalışmış olması ezberlediği anlamına gelmiyor. Gerçekten düşünerek, yani kafasında cümleleri çok pratik şekilde kurabiliyor. Yani benim beklediğim çok üstünde bir İngilizcesi var. Az önce de söylemiştim.
to walk like barely, and which was one of the things, was making so
Evet, yine bir you know geldi. Bilmiyorum dördüncü mü oldu, beşinci mi oldu? Yani şurada 1 dakika 40 saniyedir dinliyoruz. Dördüncüye duyuyoruz you know'u. Biraz kulak tırmalıyor. Belki hani tek hata diyebileceğimiz Kıvanç Tatlıtuğ'da bu olabilir. Ama onun dışında gerçekten çok iyi konuşuyor.
shy Muzaffer to show his defects to the community, to the society. He was barely walking, but at
Evet, you know'lar uçuşuyor.
the same time, he was so shy person not to show his defects to the community. And I realized I just really one more thing as well. And he was so lean guy just because of a tuberculosis health problem. When I revealed those defects, I was like, straight away went to my house and train in front of the mirror as much as I can,
Evet, yani aynı cümlede işte 3 tane you know insanın kulağını tırmalıyor. Dediğim gibi çok iyi bir İngilizcesi var. Akıcı konuşuyor. Ne konuştuğunu biliyor. Ezberden konuşmuyor ama belki kusur olarak söyleyebileceğimiz tek şey bu gap filler dediğimiz arada düşünürken kullandığımız, Türkçe'de de var biliyorsunuz bu tip kelimeler. İşte bunları fazla kullandığınızda şey gibi, ı gibi, ya gibi Türkçe'de de var. Biraz kulak tırmalıyor. Bu arada you know benim de çok kullandığım bir şeydir İngilizce konuşurken. Ama hani burada konuşmasını analiz ediyorsak, İngilizcesini analiz ediyorsak çok iyi konuştuğunu, çok akıcı konuştuğunu, iyi bir telaffuza sahip olduğunu, iyi bir eğitimle bu hale geldiğini açık şekilde söyleyebiliriz. Ama belki tek eleştirimiz fazla you know, like kelimelerini biraz haddinden fazla kullanması olabilir.
as possible as I can, whenever I had a spare time, to construct those defects and to construct those defects on my body. So we started to build up the second condition, what type of sense of humor he had. I mean, Yılmaz Erdoğan, we were just talking about what should the definition of an ultimate poet. Have to be a good writer, have to feel and have to understand. And
Bir de İngilizce iyi bilmesinden öte kendisini dinletiyor. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yeni bir dil demek, yeni bir karakter demek aslında. Yani ben Kıvanç Tatlıtuğ'u zaten severek takip eden biriyim. Ama İngilizce konuşan Kıvanç Tatlıtuğ'u da çok sevdiğimi söyleyebilirim.
the language of poems. He was just teaching me, he was just clarifying me and declarate me. He was like giving me time. It was okay, I mean, whenever you feel ready.
Yani daha fazla devamını zaten birkaç dakikası kaldı. Çok fazla da girmiyorum. Özetle Kıvanç Tatlıtuğ'un İngilizcesi pek çok oyuncudan, pek çok ünlüden iyi aslına bakarsanız. Ben bu videoları niye yapıyorum onu söyleyeyim. Şimdi burada toplumda bize örnek olacak tanınmış kişilerin İngilizceyi konuşmaları ve ben genelde gerçekten iyi örnekleri seçmeye çalışıyorum. Bize ilham olsun diye ve işte belki burada Kıvanç Tatlıtuğ'un bu kadar güzel İngilizce konuşmasından etkilenip İngilizce çalışma konusunda motive olabilirsiniz. Tamamen bu amaçla yapıyorum. Yoksa bu videoların eğitiminize çok da bir katkısı yok. Biraz ilham alabilmek, belki sizlere bir nebze katkısı olsun diye bu videoları çekiyorum. Benim için bugünlük bu kadar. Bu ve benzeri videoların artmasını istiyorsan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca Bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak istersen, yani abone olmana gerek yok. Normal şartlarda da haberdar olabilirsin ama anında haberdar olmak istersen de kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.